Sürpriz buydu.
Burası harika.
Burayı çok zor buldum. Öyle alelade bir yerde başlamasın dedim.
Ne başlamasın Selin?
Biz
Ne?
her şeye hazırdım ben. Seni buraya getirecektim. Sen kendini uzayda, savunmasız, mutlu hissedecektin. Sessiz olacaktık önce. Konuşmayacaktık. Sonra ben senin elini tutacaktım. Dudaklarımı oynatmadan evet diyecektim ben sana. Sonra kendimize gezegen seçecektik. Mesela Satürn olabilir bak. Hani onun eteği var ya, bana anne gibi hissettiriyor. Yalnızlığımızı o kucaklayacaktı bizim. Senle ben olacaktık.
Ben hazırdım. Yani hep hazırdım.
En sevmediğim gezegen Plüton. Orada öyle tek başına, tedirgin, dışlanmış. Diğerleri hep alay ediyor onunla. Ben kendimi öyle hissediyorum. Ben bir rüya göreceğim sandım. Sen daha ben uyumadan beni uyandırdın.
Hiçbir şey için geç değil Selin. Özür dilerim. Ben seni kırmak...
İstedin. Sen beni kırmak istedin çünkü sen bunu seviyorsun. Bundan da vazgeçemiyorsun. Senin bana olan ilgin buradan besleniyor. Tamam. Zararı yok.
Büyük konuşma.
Büyü bozuldu. Artık dünyaya dönme vakti. Uzaydaki mavi gözlü çocuk. Hoşça kal.